Selam dostlar, ben Ali ve düzensiz Metal Gear videolarına yeniden hoş geldiniz. <laughs> Bugün bu videoyu çekme amacım, normalde biliyorsunuz base'leri falan dalardım ya da görev falan yapmaya çalışırdım. Ancak bu sefer farklılık olarak online'ına gireceğim oyunun ama pasif online'a gireceğim. Yani herhangi bir oyuncuyla vs atmayacağız ya da takım dövüşmesi vesairedir. Bu oyunun kendine ait bir online modu var. Başkalarının bölgelerine sızıp kaynaklarını ve adamlarını çalabiliyorsunuz. Ancak buna ekstra olarak bir de eventler var, etkinlikler var ve bugün yeni bir etkinlik gelmiş. Benim uzun zamandır merak ettiğim ve hiç oynamadığım Skulls Attack isimli bir event. Skull'lar yani bu zombimsi yaratıklar sanırım saldırıyor size ve onları yenmeniz gerekiyor diye tahmin ediyorum. Bakalım ne olacağını bilmiyorum, nasıl bir şey olduğunu. Tamam, bu FOB yani bölgeyi ele geçirmiş olan 4 tane Skull'u öldürmemiz gerekiyor. Kafatası canavarı. Zaten tek tek bölgeymiş. Güzel. Ödül olarak da 8 milyon 600 bin mi? Evet, 8 milyon 600 bin para ve bazı kaynaklar vesaire, aynı zamanda askerler. Şimdi medical'ı yapmak istiyorum. Yaklaşık 12 tane asker bulunduğunu söylüyor oyun bize. Bakalım bu etkinliği ilk defa yapacağım. Neler bekliyor beni gerçekten hiç bilmiyorum. Kıyafet olarak bunu giyeceğim bu sefer. Bunun çok daha dayanıklı bir zırh. Aynı zamanda bu bandanayla da ağır hasar almayı engelleyebilirim. Snake'im şu anda bayağı güçlü durumda. Silahları hariç. Tamam. Başlayalım bakalım. Saat sabah 6'da. Bu arada şu anda bilgisayarımın hala henüz bozuk olduğunu hatırlatır ve günlük saat 5'te her gün canlı yayın yaptığımı size bildirmek isterim. Şu anda God of War oynuyoruz ancak ileride oyunlar değişecek. Teşekkürler.
Eliminate the target. How you do it is your call.
Tamam. Hedefi öldür. Hedefi yok et. Hedefi ortadan kaldır. Skull'ları yani yaklaşık 25 dakika. Evet, bu bir eventleri böyle süreliydi tabi. Girelim bakalım neler bekliyor beni. Gerçekten merak ediyorum.
Be careful down there, boss.
Teşekkürler, teşekkürler. Böyle küçük bir alanda skull'larla savaşmak pek keyifli olmayacak doğrusu. Şu bir skull mu? Hayır, bu asker, standart asker. Bunları şöyle yere yatırabiliyoruz. Tamam. Şöyle de kaçıralım kendisini. Skull'lar nerede? Skull'lar nerede? Bu az öncekiler sadece ele geçirilmiş askerler. Bir önemleri yok yani.
He's coming too. Roger that.
Hatta bunları kendi base'ime alarak boşuna hiç vakit kaybetmeyeyim. Ben direkt öldüreyim bunları. Aha.
Here they come.
Here they come mı? Neredeler? Bu mu? Pekala. Başlayalım o zaman. 3. Oha, zırhı çok güçlü yalnız. Cephane bitti. Wow. Wow, dördü birden geldi. İyi değil. Skull'lar çok güçlü. Cephaneleri sınırsız. Aa, silahım hiçbir işe yaramıyor yalnız, onu fark ettim. Au.
Böyle yerden kaya falan da çıkarabiliyorlar tabii, sağ olsunlar. O zaman en mantıklısı şu an bunu kullanmak. Kilitlen kilitlen bum. İşte bu kadar. <laughs> Bir vuruş. Ha, bu skull değil. Tamam, 1, 2, 3, bum. Tamam, bunu da yendik. Geriye 2 tane kaldı. Kilitlenmeden de fırlatabiliyormuşum. Okey. Bunları aynı zamanda kendime alırsam çok işime yararlar. Bir skull mu yerdeki? Büyük ihtimal öyle. Evet, canlandı. Yendim. Canlanmadı. Kaçtı. <laughs> Tüh. Alacaktım kendime. Yay. Neyse, kendilerini yenmeyi öğrendim en azından. İki tane roket atara gidiyorlarmış. <laughs> Bu roket atarın ekstrası bir fırlatışta 5-6 tane falan roket fırlatıyor. O yüzden çok güçlü. Ama beklediğimden daha güçlüymüş. Bu kadar ağır ekipmanlarla saldırmama gerek yokmuş. Bunu da öğrenmiş oldum. <laughs> 6000 event point kazanmışım. Bu puanlarla kendime bir şeyler satın alabiliyorum. Ekstra kamuflaj kıyafetleri veya askerler veya materyaller vesaire. Basit bir etkinlikmiş yalnız. Hemen bakalım puanlarla neler alabiliyormuşuz. Şu an puanı bayağı az olduğu için şu iki tane silahtan satın alabiliyormuşum. Tamam. Herhangi bir ekip satın alamıyorum şu an. Üniformalara da yetmiyor ne yazık ki paramız ama güzel şeyler var gibi. O zaman bir daha. Bak, sağ taraftaki görevleri yaparak şey yapabiliyorum. Daha fazladan puan kazanabiliyorum. 3 tane gardiyanı etkisiz hale getirsem 540 puan. Bir tanesini roket atarla etkisiz hale getirsem 380. 3 tanesini çıkarırsam 1000 puan. Güzel, bunları bir değerlendireyim bakayım. Command platforma saldıralım bu sefer. Bu kadar ağır ekipmanlara ihtiyacım yok. Şunu alalım. Bandanaya da ihtiyacım yok. O kadar ağır hasar vermiyorlar bana. Çünkü kaynaklar bu oyunda sınırlı. Sürekli olarak onları kazanmak için çabalamanız gerekiyor. Ve ne kadar az harcarsanız o kadar daha karlı diyebiliriz. Böyle başıboş bir şekilde kaynaklarınızı harcamamanız lazım ki kendi base'inizi yükseltecek kaynağınız elinizde kalsın. Ah, oyunun içinde bir yan oyun var resmen bu base genişletme, asker toplama tarzı. Çok zevkli. İnanılmaz bağımlılık yapıyor. Öncelikle 3 tane şu elemanları bir haklayalım. Bir tanesini aldık. Şurada biri daha var. 2. Şu da 3. Tamam. Birinci görevi tamamladık. Şimdi bu elemanlar nerede? Fog approaching. Sis geliyor. Tamam. Az sonra saldıracaklar galiba.
Şu anlık beklemedeyiz kendilerini. Geldiler. Geldiler. Duydum. Ama neredeler? Neredeler, neredeler? Şu sağ taraftan duymuştum. Sesleri... Aa! Bu mu? Evet. Boom. Olmadı. İşe yaramadı. Beklediğimden daha işe yaramaz bir sonuç verdi. Tamam. Ne olur. Maalesef kilitlenmesini beklemem lazım. Çünkü diğerleri ıskalanıyor sürekli. Bak bak. Kaldırın şu duvarı. Ah! Bana da kaya attı. Tamam, bu sefer biraz zorluyor gibiler. Evet, bu sefer harbiden zorluyor gibiler. Tamam. Roket atarım hazır. 1, 2, 3. Tamam. Kaçtı. Hadi doldur şunu. Bana da atıyor. Tamam, kaçtı. Şunun patlamasını beklemek zorundayım. Cephanem bitiyor burada. Cephanem bittiği zaman ne halt yiyeceğim ben? Onu merak ediyorum. Aha, harika. Zırh yaptı kendine. Böyle de sinir bozucu özellikleri var ve çok fazla hasar aldık şu an, beklemek zorundayım. Ha. Çok fazla da bekleyemiyorsunuz tabi. 1, 2, 3, fırlat. İşe yaramadı. Boğazına, tamam. 1, 2, 3, fırlat. Çıkar. 1, 2, 3. Aa, ölmüyor. Bum. Tamam. Au. Harika ya. Gerçekten harika. Benim cephaneye ihtiyacım var. İsteyebiliyor muyum? Hayır. Elimdekiyle halletmek zorundayım. Ve elimdekiler yetersiz. Naneyi yedik şu an. 300 saniyede tamamlayacaktım sözde ama. Şimdi bunlar sırayla bana saldıracak ellerindeki melee silahla. Ha, tutamadım. Adil değil dostum. Au. Hiç adil değil. Cephanem bitti. Ah, cephanem bitti. Ve ölüyorum. Oo, kaya geliyor. Arkadan kaya geliyor. Hadi, hadi artık. Bırak onu.
Harika. Bayağı kötü ilerliyoruz şu an. Ben nereden cephane... Aha! Adamda bir roket atar gördüm. Arkadakinde bir roket atar gördüm. Şunda. Tamam. Oraya çık. Woohoo! Beklediğimden daha atraksiyonlu şu an. Tamam. Yukarıya nasıl çıkacağız? Bu arada gece görüşüm neden açık diyecek olursanız kapattığım zaman önümü çok zor görüyorum. Burada bir merdivenden iniyordu. Burada. Silah alabiliyor muyum? Silah. Lütfen, lütfen. Hadi ama. Alamıyorum. Galiba çok yanlış bir yerde öldürdüm adamı. Au! Evet, çok yanlış bir yerde öldürdüm. Bu yüzden silahı alamıyorum. Bak hareket etti ama yine de alamıyorum. Bu iyi değil. El bombası artık yapacak bir şey yok. Kendisiyle anlaşamıyoruz. Tamam. Bir de şununkini almayı deneyelim. Au! Çok hasar aldım. 4 dakika geçmiş bile. Çık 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 çık. Geldim. Lütfen aldım. Lütfen. Abi alamıyorum. Çok saçma. Adamların silahını alamıyorum ki. Cephanem bittiği zaman ne halt yiyeceğim ben bu oyunda? Aa, iyi değil. Çok vurdu. Ah! Oo, kalk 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 kalk.
Are you hurt? Try a little harder next time.
Are you hurt mü? İçimden geçti adamlar. Keyfim kaçtı. Kaybettik. Niye böyle oldu ki? Yetersiz ekipmanla saldırmak mantıklı bir hareket değilmiş. 32.000 GMP zarardayım şu an. Ayrıca şanımdan da 50 puan kaybettim. Harika. Gerçekten harika. İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Bir sonraki rezilliklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.